Tekrar selamun aleyküm. Hayırlı cumalar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim, rutin olan cuma günkü toplantılarımız bugün de devam ettik. Ayaklarınıza sağlık. Şimdi tabii ki bizim bu KOBİ başkanlığımızın neler yaptığını, ne yaptığını defalarca anlattık. Tekrarında fayda yok. Ama artık biz icra kısmına geçiyoruz. Neyi nasıl yapacağız, ne yapacağız? Yani sözün bittiği yerden yapacaklarımıza başladık. İnşallah. Şimdi efendim Cenab-ı Allah bize tabii bu mavi gezegeni vermiş yaşayalım diye. Güneşi vermiş, toprağı vermiş, hayvanları vermiş, değil mi? Suyu vermiş. Biz bunlardan ne kadar güzel yararlanırsak o kadar daha iyi hayat yaşarız. Çoluğumuzun, çocuğumuzun geleceğini daha iyi hazırlarız. Dolayısıyla şimdi biz Aksaray merkezimiz, ilçelerimiz, beldelerimiz, köylerimiz, mahallelerimizde siz başkanlarımızla beraber artık eyleme geçiyoruz yani. İcraata başlıyoruz. Yatırımlara başlıyoruz. Köyümüzde, kasabamızda yatırım yapacak insanlarımız öncelikle kalkınma ajansları, ondan sonra kırsal kalkınma destek kredi kurumları, KOSGEB kurumları ve ahi ajansları marifetiyle artık benim param yok, imkanım yok, ben yatırım yapamıyorum, iş yeri açamıyorum devri hakikaten bitti. Bak Allah devletimize zeval vermesin. Amin. Artık devletimizin bu tür imkanları var. Bu tür bize sağladığı kaynaklar var. Yeter ki bu kaynakları biz düzgün bir şekilde oluşturalım, beraber ayarlayalım. Şimdi biz bu aşamadan sonra el birliğiyle Sayın Valimiz, Mülki İdare Amirimiz Başkanlığında, il başkanı olarak bizler, sizler ilçe, belde, köy, mahalle başkanlarımız, sektör başkanlarımızla beraber her tür konuda gereğini yapacağız. Bakın kış geliyor, ısınmada çok ekonomik şartlar var. Bedava olan ısınmalar var. Bunları da anlatacağız size. Artı elektrikle yeni nesil sistemler var. Halı altı yerden ısıtmalar var. Bunları da inşallah el birliğiyle gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla bizim bu kuruluşumuzun amacı hepinizle el ele birlikte Aksaray'ımızı daha iyi hale getireceğiz. Hepinizden Allah razı olsun katılım sağladığınız için, var olun diyelim. Sağ olun.
Sağ olun.